Evde meybuz tüpleri nasıl yapılır?
Lan ne yerdik lan.
Herkese merhabalar.
Ha siktir. Bir de tam meybus ha.
Yani şöyle göstereyim.
Bak lan bak bak.
Tüpleri nasıl yapılır onu Videonun altındaki açıklama kısmına göre.
Meybuzu kes.
Arkadaşlar bu tarifte çok istenmişti. Bomba.
Ah lan oğlum.
Bunu ne güzel yerdik lan.
Hatay abinin saçları beyazlamış lan kanka.
Yaşlandı be.
Hatay abinin saçları beyazladı mı lan kanka?
Zaman çabuk geçiyor dayı.
Zaman çabuk geçiyor dayı. Ne bakıyorsun lan gevşek?
Konuşma lan dop.
Ne yiyorsun lan sen Cabbar?
<laughs> Tipi kes. Hatay abinin tipi kes. Ananı sikeyim, mikrofona tükürdüm orospu çocuğu, mikrofona salya mahtı amına koyayım ya. Devam.
Bu bir tarif daha geliyor.
Bahar kasaları gelmiş.
Bahar kasaları ne yapmış?
Bakalım hangisi favorimiz olacak.
Discord sesleri az diyorlar. Tak! Konuşun bakayım.
Tak!
Alo alo alo.
Kıstım. Yeter.
Kız yeter.
Abi dişini kırarsın, yapma.
<laughs> Olmadı.
Yapma, dişini kırarsın.
Bu nasıl yeniyordu Deniz?
Yapma, dişini kırarsın.
Kırılmaz.
Allah. Bak işte.
Evet şöyle <laughs> yolu açtık arkadaşlar.
Video sesi az, tak!
Şöyle tadına bakalım.
Kaşları kayıyor abimin.
Eser abimin dişler de gitmiş.
Dişler F.
Tadı hafiften hafiften geldi.
Abi sen plastik yiyorsun şu an, haberin yok.
Buradan böyle somura somura yiyorsun. Normalinden bir tık daha.
Meybuz mu be?
Kanka bunu ortadan bölünmesi lazımdı ya.
Oğlum plastik yiyor Eser abi, haberi yok.
Arkadaşlar böyle buz gibi olduğu için.
Bu bir de meybuz böyle yenmez ki.
Bu ortadan kanka, bunu çevirirsin böyle.
Meybuzu kırarsın. Bir diğer tarafından yersin, bir de diğer tarafından yersin.
Katılıyorum.
Bir de bu öyle ısırarak yenmez ki. Böyle
Yapma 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 yapma.
emcüklemen lazım meybuzu yani.
Buraya bir klip alsanız da.
Şöyle bak.
Güzel şey çıkacak.
Böyle emcüklersin o meybuzu yani.
Dolaba attım, belki 4-5 saat bu şekilde bekledi.
Niye lan herkes of yavaş yavaş <laughs> diyor.
Yeni tanıştığım kızın.
Hey! Terbiyesizlik yapma lan.
Sercan.
Öyle yazıyorlar.
Bu ne ya, Allah Allah, bu her şeyi sekse bağlar oldunuz ya.
Seks mi?
O ne lan?
Seks.
O ne?
Tandır ekmeği 5. ay bu ay çıkmadı, diğer hediyeye artık. Hediyeye bak demiş. Sıra XR Prime'le 4. ay noktamış. Çekilişle bir şey çıkmadı ya. Sen bana bir RTX 2080 yollasana demiş. Arda Sercan Prime ile abone olmuş. Büşra Kızıl da Prime ile abone olmuş. Maden Arda Prime ile abone olmuş. Emre 2 kişi abone hediye etmiş. Emre yeri 20952. Çok teşekkür ederiz. Mr. Henry Yigit Nasıl okunuyor kanka senin ismin? Prime'le ikinci ayını kutlamış. Ne yapıyorsun Jrokez, hayırlı olsun setup demiş. Teşekkür ediyorum kardeşim. Emre kendi de abone olmuş. Çok teşekkürler. Deditsu Prime'le ikinci ay. Renik ikinci ay. Edge Blue 12. ay. Big Sarts 4. ayını kutlamış. Çok teşekkür ederim. Bu arada yayın kapalıyken de kendine Shake'i abone olmuş. Çok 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 teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Kendine Shake'i Konya usulü etli ekmeğe de abonelik hediye etmiş şimdi. Teşekkür ediyorum. Devam.
Şu an semsert. Aslında böyle 3-4 dakika bekleyip o şekilde tadım yapsaydım daha güzel olurdu.
Kolalı mı bu?
Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Umarım bu lezzeti, bu kıvamı yakalarım. 3 farklı yöntem göstereceğim. Başta malzemeleri gösteriyorum. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Tüm malzemeleri ayarladım. Şimdi tarifin yapılışına geçebilirim.
O ne ya?
Ya burada şunu belirtmek istiyorum. 3 farklı yöntemle yapabilirsiniz. Başta doğal yöntemlerle yapacağım arkadaşlar. Doğal meyveyle. Şimdi yapılışına geçiyorum. Böyle 2 adet tatlı şirin mandalinam var arkadaşlar.
Ne diyorsun ya?
Bunları ne yapıyorum? İkiye bölüyorum başta. Bunları şöyle aparatımdan geçirerek sıkıyorum.
Oğlum bu aparat çok iyi lan.
Bu işlem gerçekten çok keyifli. Bunu kullanmayı çok seviyorum ben.
Bu aparat harbiden çok iyi ya.
Mis gibi de mandalina koktu.
Var mı sende?
Diğer mandalina aynı şekilde sıkıyorum.
Var.
İçerisine çeyrek çay bardağı şeker ekliyorum. Bir su bardağı soğuk su. Sıktığım bir
Bize de al. İzleyicilere bu ay bundan vereyim mi? 3-4 tane.
<laughs> Olur bu arada.
İzleyicilere herkese açık bundan vereyim mi 3-4 tane bu ay? Tamam. İzleyicilere bu aparattan vereceğim.
mandalinanın şöyle kabuğunu da alıyorum ve şekeri şöyle ne
Yanına da bir tane meyve.
Tamam güzel.
yapıyorum, masaj yapa yapa kabuğunun da aromasını geçire geçire eriyene kadar
<laughs> İzleyicilere biz niye böyle şeyler veriyoruz?
<laughs>
böyle bir karıştırıyorum. Evet, bir dakika boyunca malzemelerin
Amına koyayım. Oğlum şakasız akım korumalı priz verdik ya lan geçen ay izleyicilere.
canına iyice
Aboneler
Çocuğun morali bozuldu ha.
okudum. İstediğim kıvama geldi.
gerçekten yaşıyor amına koyayım.
Şekerimiz eridi. Bu diyor ki artık bana yeter diyor.
Çocuğun morali mi bozuldu?
Daha fazla üzerime gelme diyor.
Hmm.
Ben de onu
Kimin lan, hangi çocuğun?
Priz kazanan
kırmıyorum. Şöyle bunu bir bardağa alayım arkadaşlar.
Adres attı mı priz kazanan?
attı galiba.
Birinci karışımımız hazır.
Evet, priz takılır.
Bunu şöyle bir bardağın içerisine aktarıyorum
Hediye gitti.
Ben onlara bir güzellik yapacağım oğlum. Ben kardeşlerim öyle şey yapar mıyım ama?
Bir güzellik yapsa.
gördüğünüz gibi. 1,5 bardak hatta
Onlara bir 16 GB USB atayım da akılları başlarına gelsin.
çıkacak. Bunu kenara alıyorum. Şimdi de limonlu olan yapılışına geçeceğim. Özellikle şöyle yeşil limonlar kullanırsanız daha aromatik olacaktır arkadaşlar. Ben mümkün mertebe yeşil olanlarını seçtim. Bunları da böyle ikiye bölüyorum. Aynı şekilde ne yapacağım? Aparatımdan şöyle geçiriyorum. Böyle sulu sulu mis kokulu limonlarım. Şöyle hepsini bu şekilde sıkıyorum arkadaşlar. Onların hepsini sıktığım bir yarım tanesini yine kabuklu bir şekilde böyle bırakıyorum. Bunun içerisine yarım çay bardağı şeker ekleyeceğim. Mandalinaya çeyrek
Ha siktir, izleyicilere 1 kilo limon bu ay.
<laughs>
Ne diyorsun?
Oy pork.
Oy.
Mersin'den mi?
Bir kilo limon Mersin'den. Sarı limon bu arada ha. Şataf limon.
Oy kanka.
Şataf limon ha.
Yağ çekilişi yapsana lan.
Şıllığım aktı ha.
Nasıl lan yağ çekilişi?
Ha, yağ çekilişi biliyor musun?
Yağ çekilişi o bizim verdiğimiz mikrofondan daha pahalı.
Ekledim. Daha ekşi olduğu için buna yarım çay bardağı ekliyorum. Buna da bir su bardağı soğuk su ekliyorum.
Yap bir şey mi? Sarar.
Şekerin, limonun ve suyun başını iyice burada döndürüyorum.
500 de yağ kanka. Teneke yağ amına.
Şöyle elimle daireler çizerek ne yapacağım? Hem şekerin hem de kabuğun aromasının çıkmasını sağlayacağım. Şekerimiz de erimiş olacak arkadaşlar.
Ay o ses beni şey yapıyor, mal ediyor o ses beni, o böyle fış fış yapıyor ya.
Bir dakika boyunca durmadan bunların üzerine üzerine gidiyor. Evet, limon karışımı da hazır arkadaşlar. Şunu şöyle sıkalım, ziyan etmeyelim.
O ben o sesten huylanıyorum.
Bunu da aynı şekilde bardaklayacağız.
Dişin şey oluyor mu böyle dişin?
Şöyle içerisine aktarıyorum.
Ay dişim değil de böyle içim gidiyor yani.
Ben renkli olsun istiyorum dersen içerisine gıda boya
İçim mi gidiyor yani?
He.
ekleyebilirsin. Ama bu şekilde de tüketebilirsin. Sıkıntı olmaz. Evet arkadaşlar, birinci yöntem buydu. Doğal meyveyle nasıl yaparsın? Bu şekilde yaparsın. Bu karışımlar hazır. Şimdi ikinci yönteme geçiyorum. Elimde şöyle
Kemal abi tweet. Bak kesin yalan söylüyorsun ha. Attı mı lan o tweet gerçekten? Aa benim Twitter'ım açık değil ki burada.
Bakalım. Ah be tweet.
Aa.
Dur bir dakika bekle. Yeni şey yaptık ya. Okuyorum tweet'i. Sen ne konuşuyorsun lan değişik. Bana bunun için mi durdurttun bu videoyu? Jrokez bu abinin Mersin videosu vardı hatırlatın demiştim. Bura biraz geç kaldın ya o video için.
Aa.
İzledik be kanka.
O videoyu izledik çünkü yani.
oraletler var arkadaşlar.
Kaçar mı lan bizden?
Bu çok kolay bir yöntem aslında.
İyi oldu ama hatırlattın, eyvallah.
Üçüncü yöntem de aynı şekilde. Bu da kolay ama. Bunu nerede bulabilirsin? Tüm aktarlarda neredeyse satılıyor arkadaşlar.
Gofin.
Bir tane bardağı alıyorsun. Şöyle atıyorum. Bu portakallı üzerinde yazıyor zaten. Bir parça onun bir yanını okuyun şöyle.
Bunlar sağlıklı mı chat?
Üzerinden açıyorsun ve şöyle içerisine aktarıyorsun. Ve üzerine buz gibi su ekleyerek onu şaşırtırsın bir parça. Şimdi de karıştırma zamanı. Şu aparatı da çok seviyorum. Şöyle açıyorsun arkadaşlar.
Aparatı kes.
Şöyle ve batırıyorsun. <laughs> Sağ solu
Bunu da verelim.
Döküldü amına.
Kanka bundan da ne olur.
uçtu. Bunun iki modu var. Bir hızlı, bir yavaş.
<laughs>
<laughs> Çok hızlı yaptım.
Döküldü amına koyayım.
Etraf battı bir parça. Evet, şöyle bir karıştıralım.
Oo Dibozi Bey hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Karıştırmaya devam edelim. İyice karıştığına emin olduktan sonra şöyle kapatırım. Evet, bu karışım hazır. Şu altını da silelim tabii. Şöyle.
E tabi.
Portakallı hazır. Şimdi de limonlu da sıra. Şöyle limonluyu da aldım. Yine aynı şekilde bir bardağın içerisine şöyle boca ediyorum.
Bunu direkt içebiliyor musun lan?
Soğuk su banyosu. Oh, sarı rengini de aldı. Bunu da kenara alıyorum. Şimdi de karadutlu da sıra. Bunu da paketinden alıyorum.
İçersin.
Sen hangi meyveden yapmak istiyorsan onu yaparsın.
Ben içerim yani, içiliyor mu bilmiyorum ama.
Aktarda bir ton çeşidi var bunun. Bu hangi renkmiş ona bakalım.
Evet.
Tam böğürtlen renginde zaten.
Yemekli video bonuslu mu? Ya Doruk abi bir kalk git, ödüllü videodan kafayı yemişsin ya.
Doruk abi ne yaptınız kanka?
Yemekli video bonuslu ne ya? Hatay sandık içi izliyorum. Ne bonusunu vereyim ben sana şimdi burada ya?
Videoyu sonuna kadar izlersen artı olarak Danone dondurma yapmasını öğretecek sana birazdan, dur.
Bunu da kenara alıyoruz.
Bekle.
Şimdi ne kaldı? Sonuncusu kivili. Buna da bir suyunu ekleyelim şöyle. İkinci yöntemi gördünüz arkadaşlar. İkinci yöntem böyle ve üçüncü yönteme geçiyorum.
Kebaplar twerk yapacak diyor ya bir de.
En basiti o zaten. Burada ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Hazır olanlardan faydalanıyorsunuz. İşte kolalıysa kolalı, sarı kolalıysa sarı kolalı, işte çilek suyudur, vişne suyudur.
Hasiktir Powerade. Powerade'e ne diyor acaba?
Hangisini istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Bunları da bir bardaklayalım.
Mavi kola.
Şöyle bir tanesine sarı kola ekleyeyim. Beni kenarda hazırda beklesin. Şöyle. Bu kadar yeterli. Bir tanesine siyah kola ekliyorum. Özellikle kolalı çok güzel oluyor bence. Bu hazır olanlarda da kolalı çok güzel belirtmiştim. Burada çilek suyum var. Rengine bakın. Güzel de koktu hani. İstersen ne yaparsın? Çileği böyle püre haline getirsin. Suyunu çıkarırsın. Bir tülbentten geçirirsin. Aynı kıvamı elde edebilirsin. Birinci yöntemde yapmış olduğum gibi. Burada her istediğin rengi yakalayabiliyorsun.
Bu ne abi?
Markete gireceksin. Rengi ve lezzeti hangisi hoşuna gidiyorsa onu kullanabilirsin.
Söyle bunu, bunu da söyle.
Bunu da deneyeceğim. Bu Red Bull'lu. Yani bunu çok önermiyorum ama maksat amacımız bir yandan da böyle renkli renkli meybuzlar elde etmek.
Red Bull mu?
Evet, bunlar da hazır.
Powerade abi bu.
Şimdi hepsini bir toparlayalım başta. Evet arkadaşlar, 3 yöntemi de gösterdim. Bu sıradakiler birinci yöntem, ikinci sıradakiler ikinci yöntem, üçüncüler üçüncü yöntem.
Powerade abi o.
Şimdi bunları ne yapıyoruz? Kendi tüpün içerisine ekleyeceğiz. Şimdi bu tüpleri arkadaşlar daha önce kullanılmışları ne yaparsın? Saklarsın. Bunları tekrar tekrar kullanırsın. Uzun süre boyunca da kullanabilirsin. İstersen bardağı yaparsın, içerisine kaşık eklersin. Ben bunu da yapmak istemiyorum dersen.
Bu kalıbı nereden almış lan dayı?
Ve nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Burada şöyle ufak bir huniden yardım alabilirsin. Şöyle tutarsın ve şuradan şöyle göstereyim.
Uni.
Bir kaşık alırsın ve içerisine şöyle aktarırsın. Görüyor musun?
Ben siksen bununla uğraşmam amına koyayım.
Yavaş yavaş içerisine dökersin. Eğer bu beni uğraştırır, ben bununla uğraşmak istemiyorum dersen ne yaparsın?
Evet. Evet.
Kendi sistemini de kurabilirsin. Nasıl? Şunu kenara alayım. Şöyle bir tane yağlı kağıt bulursun. Ucunu şöyle bükersin. Bir parça açıklık bırakırsın. Görüyor musun?
Kur kendi sistemini.
Aynen bu şekilde içine girebilecek şekilde.
Tamam.
Şöyle tutarsın, iç kısmına iyice monte edersin. Şöyle gördün mü?
Tamam abi.
Mis gibi oldu. Ardından bardakla içerisine şöyle ufak ufak aktarırsın. Şöyle göstereyim. Görüyor musun? İçerisine akıyor. Bu yöntemle de yapabilirsin.
Sen bunu yapamazsın.
O yöntemle de yapabilirsin. Tamamen sana kalmış.
Yaparım oğlum, niye yapamayayım ya?
Evet, gördüğünüz gibi yavaş yavaş akıyor
Yok yapamam ya
Beşer abi de yapamadı lan.
içerisine. Yağlı kağıdı göremeyeceğiniz için çok üst kısımda kalıyor.
Çaktırma.
Tek başıma kamerayı yanında tuttuğum için arkadaşlar tripodun üzerinde. Burada rahat bir şekilde göreceksiniz. Onun için şöyle göstereyim size. Buradan böyle üzerine aktara aktara bunun içerisine
Şırıngayla sıksak.
Şırınga harbi çok mantıklı.
dolduruyorum bunu.
Büyük şırınga.
Zaten rahatlıkla doluyor. Hiç yormuyor yani. Ben iki yöntemi de söyledim.
Bardakla konuşamadım amına koyayım.
Sen istediğin gibi yapabilirsin. Bunlar beni uğraştırır dersen dediğim gibi bardağı da aynı
<laughs> Ne oldu lan?
Kanka
şekilde
Ne yapacağım?
bilmiyorum, ben
ekleyip ekleyip
Bardağı mı dökeceksin?
mal oldum yani.
aynı yöntemle yapabilirsin.
Olur, şırıngaya nasıl koyacaksın mı?
Evet, bunu doldurduk. Diğerlerini de aynı şekilde dolduracağım.
Çekeceğim amına koyayım, şöyle şırıngaya çekeceğim.
Bir tane daha göstereyim şimdi. Şöyle mavi olanı aldım bu sefer.
Yutturacağın yutturuk gibi.
Şöyle hızlı hızlı aslında aktarabiliyorsun.
Var mı evinde büyük şırınga?
Ben size gösterdiğim için biraz yan tutuyorum
Yo. Alırız şeyden, bu
Eczaneden alırsın.
kameraya kadraja sığsın diye.
abinin aldığı şeyler nereden alıyor bunların hepsini?
Buluyor bu ya.
Orada vardır yani. Yemek şırıngası diye bir şey yok mu oğlum?
Ne bileyim ben.
Şöyle hızlı hızlı
Ya direkt böyle
Elbet vardır.
ekleyerek içerisine aktarırsın.
kaşıkla uğraşacağına bardağa dökse olmaz mı?
Neredeyse zaten görüyorsunuz yarısı doldu.
Tutup lavabonun içine doğru. Ben olsam öyle yapardım.
Cu'dan alınabiliyormuş chat diyor.
Ya markette.
Cu'dan alabilirsin diyor.
Biraz fazla fazla alayım.
Hangi
Markette 1 lira
Sana diyor, bize demiyor.
Evet, bunu da dolduralım. Dediğim gibi hepsini bunlar gibi dolduruyorum arkadaşlar.
Ben almayacağım.
Evet, gördüğünüz gibi Eskimo tüplerini hepsini doldurdum.
Direkt hazır alsak bununla uğraşacağımıza.
Ve
Doğru.
yani.
ne yapıyorum bak arkayı da göstereyim size. Fazla fazla da arttı zaten. Şu arkadakileri dolaba atacağım ve ne yapıp bunlar bitince tekrar ekleyip ekleyip yiyeceğiz arkadaşlar.
Harbiden artmış bu arada.
Şimdi bunları hızlıca buzluğa atıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir sistem yapmayı düşünüyorum. İstersen bardağın içinde o şekilde bırakabilirim ama bunların etrafına dizeceğim ben. Nasıl yapacağımı göstereyim. Şöyle tutuyorum ve ekliyorum.
Sistemi kes.
Gördüğünüz gibi. Aynen bu şekilde bırakıyorum.
Siktir.
Hepsini sırasıyla böyle dizeceğim arkadaşlar.
Bade alıyor arkada.
Hatta birbirlerine şöyle destek de verdirebilirsiniz.
Sistemi kes.
O zaman daha güzel olacaktır arkadaşlar.
Allah Allah, nasıl yapıyor?
Devrilmeyecektir. Dediğim gibi hepsini böyle sırasıyla diziyorum.
Salak.
Ve böyle devriliyor. <laughs> Evet arkadaşlar, 2 saat boyunca
Kanka ben var ya hepsini dökerdim.
<laughs> Hepsini düşürdü.
beklettim. Şöyle bir çıkaralım.
Aha.
Son durumu göstermek istiyorum.
Sistemim.
Evet, gördünüz mü? Çok güzel donmuşlar.
Ve böyle devriliyor.
Şimdi bunları dışarı
Destek koymuş ya ortaya karaca şey.
çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıkardım.
Karınca ne varmış.
Rengarenk mis gibi gözüküyorlar. Evet, ne yapıyoruz? Bunların şimdi tek tek tadımını yapacağız.
Meybuzların uzunluğu ne kadar dayı?
Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım
Ne dayı bir daha söyle, tam anlayamadım seni.
Bu meybuzların uzunluğu ne kadar?
Ne kadar lazım?
Sen kaç metre istersen?
3 avuç falan bunlar.
Uzunluğu hoşuma gitti.
3 avuç.
Ne kardeş?
Uzunluğu hoşuma gitti. Uzunluğu hoşuma gitti, ondan sorayım.
He tamam.
yapacağım.
Bir de soğuk ha.
Oğlum Yunus açık geliyor mu?
Ya.
Soğuk bu arada Yunus. Buz gibi.
Titrerim valla.
Bakalım nasıl olmuş.
Titretir.
Şöyle başta kolalı olanla başlıyorum.
Benim vallahi diyor.
Şöyle. Şöyle kenarından ısıra ısıra bunu ne yaparsın? Çok güzel ama ya tadı bu arada.
Ah.
Özellikle kolalı dışarıdan aldığımızdan daha
Ne oluyor?
Bu sefer tam oldu.
güzel diyebilirim. Çünkü bunda buram buram direkt kola lezzetini alıyorsun. Çok güzel. Şöyle tek tek deneyeceğim. Şöyle.
Harika bir mikrofon bu ya.
<laughs>
Bu çilekli olan.
Bu çok iyi yalanız ki.
Şu yeşil olanın tadına bakalım.
Oğlum Kemal abi çalacak o mikrofonu.
Alır oğlum, Kemal de alır.
Normalde bunu
Kemal de vardı lan bu set. Kemal de bu setin daha üstü var kanka.
Bilirim evet.
Bu setin daha üstü mü var?
Evet. Bu setin üstünün üstü var Kemal'de, yanlış
İşte niye bir daha
Onunla da kanka
hatırlamıyorsam.
sonuna gerek ama
TRT'de radyo yapıyorsun işte. Radyoda yayın
Aynen.
ısıra ısıra yiyorum.
yapıyorsun.
Videoyu çok uzatmamak için.
Hassiktir, izleyici sayısını kes.
Onunu satayım.
Şöyle şunun tadına bakın.
Botlar geldi, olmaz.
Şu portakallı.
Ne oldu?
Botlar açık kalmış. Devam devam.
Bu çok güzelmiş ya.
Abi sen ne ara başladın ya?
Şöyle limonlunun da tadına bakalım.
Tirdi amına koyayım.
Bende de 4525.
Çok keyifli gerçekten arkadaşlar.
Ha, ortadan neden kırmadığını anladım lan şimdi.
Neden?
Adam
Niye?
Tekrardan yapmak için.
yediklerini tekrar doldurup tekrar şeye koyuyor.
Buzluğa koyuyor.
Ha.
Anladınız mı?
Yiyemiyor ki.
Ama yaladığını da veriyor mu şimdi başka birine? Onu da anlamadım.
Nasıl yani?
Oğlum sonuç olarak ağzını sokmuyor mu bu şeyin içine?
Sen
O zaman bardağı da öpüyorsun onu, ağzına alıyorsun, yıkıyorsun. Bunu da yıkar.
Bu
Ya olur mu diyorsun ya? Yıkanırsa olur mu diyorsun?
Baba ben bir su şişesini 4-5 kişi içtiğimi bilirim.
Ama bu plastik Sercan.
Tam plastik zaten su.
Bu
Yarım litre.
Plastik zararlı diyorlar doktorlar.
Zararlı değiller.
Diyorlar.
Tamam.
Doktor iki nokta üst üste.
Şöyle şunu da.
Plastik zararlı.
Zararlı.
Zararlı değil.
Zararlı.
Evde yapmış olduğumuz limonata arkadaşlar. Limonata yapmıştık ya. Doğal yöntemlerle.
Oğlum canım meyve çekti ya.
Size şöyle söyleyeyim, benim favorim diyebilirim aslında.
Umarım bulursun.
Bu da onun mandalinalısı.
Kanka satılıyor mudur lan?
Mandalinaya da bakalım.
Kanka sanmam kanka.
Satılıyor hala.
Şu mavinin de yeşilin tadını
O beyaz olan neydi lan?
Şöyle söyleyeyim, şimdiye kadar tatmış olduklarının arasında en iyisi şu ikisi diyebilirim.
çok merak ettim ya.
Yani size tavsiyem evdeki böyle bulunan meyvelerle yaparsanız çok daha
Beyazı neyden yapmıştı?
Normal.
güzel olacaktır. Ben bunların keyfini çıkarayım, yiyebileceğim
Beyaz.
O beyaz ne lan?
kadar ikisini. Birini badeye veririm gerekirse.
O neyden yapıldı?
Jrokez sen dikkatli izlemişsindir.
Bunların tadımını yapalım.
O beyazı neyden yaptı?
Burada da videoyu
Ne?
O beyazı neyden yaptı?
Limondan.
Limen. Limen.
Ha, okey tamam.
Limondan yaptı.
sonlandırayım. Bu tarifi de mutlaka
Jrokez yapıyor herkese.
Peki sarıyı kim yaptı?
Joe.
Portakal.
Hayır hayır hayır.
Portakal ne amına koyayım? Portakal ne ya? Portakal diyor ya.
Mutlaka deneyin derim.
Portakal.
Hiç olmadı bardakta yaparsınız arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.